Evet sevgili arkadaşlar, geçen sefer ee, kara sıva üzerine sıvı alçısı çekmiştim, video atmıştım size. Bugün de karışık alçı yapacağız. E, saten alçısı, bu da sıvı alçısı. Sıvı alçısı ile sıvı alçısından üç ölçek, karşılığında satenden bir ölçek atıyoruz. Bunları karıştırarak, harmanlayarak birazdan çekimini yapacağız. Alçımızı vuracağız ve duvarımız güzel hale gelecek. Evet arkadaşlar, alçımızı elemeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi makineyle karıyoruz alçımızı. Eleme bittikten sonra. Evet arkadaşlar, şimdi alçımızı gardık. Duvara vurmak için hazırız. Evet arkadaşlar, geçenki duvarımız burasıydı. Şimdi burası için karışık alçımızı gardık. Çekmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, önce merkezleri alalım.
Kameraman arkadaşım şu merkez şöyle bir yakından çekebilir mi? Evet. İnşaatta en önemli olay merkezlerin düzgün çıkması arkadaşlar. Maşallah, maşallah. Arkadaşlar beklemeyi alırsanız şu spayı bir alalım şuradan. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Maşallah. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, bu emek isteyen bir iş. Evet, kamera arkadaşımız yakından bir gösterebilir duvarın nasıl olduğunu. İlk videoyu görmeyen arkadaşlarımız YouTube kanalıma bakarak orada görebilirler tekrar. Arkadaşlar şu anda alçı yeni vurduğumuz için e, renk koyu görünür. Alçı kurudukça bu şekilde beyazlayacaktır. Şu merkezini gösterelim. Yaklaş böyle.
Maşallah. Nasıl oldu arkadaşlar? Güzel oldu eminim. Şimdi bugün arkadaşlar karışığı çektik. Saten zamanı geldi, yani iyice son son katı vuracağımız alçı geldiği sırada bir videoda size paylaşacağız. Bu inşaat bitinceye kadar videolarımı size atacağım. Mehmet Yaşar Çulhaoğlu, takibinizi bekliyorum. Teşekkürler.